Merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizlere turşu yapıyorum. Turşularımı bu şekilde hazırladım. Tarifini az sonra vereceğim. Bir çay bardağı tuz, iri tuz. Bir tatlı kaşığı limon tuzu. Bir çay bardağı sirke. Bir çorba kaşığı tuz. İki tane kesme şeker. Bir çay bardağı sirke söyledim zaten sanıyorum. Ve üzerlerine sarımsaklarını koydum. Turşularımı yıkadım, derdim, güzel hazırladım. Kayna, şimdi üzerlerine kaynamış sularını dökeceğim. Ve kapaklarını kapatıp ters çevireceğim. Muazzam bir turşu oluyor. Evet, şimdi sıcak suyumu döküyorum, kaynar suyumu üzerlerine. Ağzına kadar dolduruyorum. Kapağını kapatacağım. Turşumuz hazır. Evet arkadaşlar, turşularımı yaptım. Şu anda hazır. Bunlar da daha önce yaptıklarım, on beş gün önce yaptıklarım. Yemeye başladık bile. Bir hafta on gün içinde hazır oluyor. Kornişon, önce sarımsaklarınızı, sonra kornişonlarınızı, üstüne tuzunuzu bir kaşık, bir, bir çorba kaşığı, bir tatlı kaşığı da şey koyuyorsunuz, limon tuzu, iki tane kesme şeker, bir bardak sirke ve üzerine kaynar su. Kapatıp ters çeviriyorsunuz. Afiyet olsun.